Arkadaşlarımızla zaten teknik arkadaşlarımızla, genel sekreterimizle.
Alanya'nın tanıtımına büyük katkı yapması beklenen organizasyon 21 Ekim 2021 Perşembe günü saat 17'de Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek.
2 yıl boyunca.
Dünya ve Türkiye'de yaşanan ve yaşanmakta olan ekonomik süreçlerin ülkemizin en önemli gelir kaynaklarından olan turizm sektörüne yansımalarını ve bundan sonra makroekonomide neler yaşanabileceğinin konuşulacağı Dünya ve Türkiye Ekonomisi Alanya Zirvesi'nde şehir ekonomisi, turizm ve tarım ekonomisi gibi önemli konularda ülke çapındaki uzmanlar tarafından değerlendirilecek. Ekonomi zirvesinde ayrıca aynı gün 21 Ekim'de açıklanacak olan faiz kararlarının da piyasaya yansımaları görüşülecek. Toplantıda ait ayrıca bir de sonuç bildirgesi hazırlanacak.
Başkanım buyurun.
Alanya için büyük önem taşıyan Dünya ve Türkiye Ekonomi Zirvesi'ndeki koronavirüs dünya ve Türkiye ekonomisini nasıl etkiledi? Şirketler kur riskini nasıl yönetmeli? 2022 yılında dünya ve Türkiye ekonomisini neler bekliyor gibi konularda konuşmalar yapılacak.
Bu anlayışımızın yanında şehrimizin de.